otuz günü açtık. Canberk sub mı oldu? Canberk go brrr, amına koyayım, parayı bulmuş çocuğum benim. Hoş geldin. Stık Yıldırım hoş geldin. Ee, Lofo Feşelon ikinci ayında. Bu hareketin için sub oldum. Tebrik ediyorum. Keşke öpebilsem şu an seni. Ne, Ramazan şeysinden ötürü mü? Ha ondan mı? Oğlum siz benim neler yaptığımı bir bilseniz. Yok mu Murat Övünç gibi yaptığım her hayırı böyle kaydedip kaydedip Instagram'a atmam? He? Böyle dolaşıyorsun abi devamlı. Arkadaşlar şu an bakkal defterini kapatıyorum. Bu bakkal Ramiz amca. Ne kadardı abi? <laughs> Böyle dolaşmamız yok. Dalga dalga dalga. Telefon gibi. Dalga dalga dalga. Ramiz amca kaç para? <laughs> Yürüyen görgüsüzlük. <laughs> Hayır, sub sayımızı arttıracaksa yapalım yani. <laughs> Al kızım, bu da bursun. Burs verirken fotoğraf çekiliyor böyle değil mi? Al yavrum al. <laughs> Rekto otuz beşinci ayını kutlarım hocam. White Atros kırk birinci ayında. Crimson Born on bir ay. Osman Gültekin sen misin? Ben değilim kardeş. Kaç kez dokuzuncu ayında. Deli Oğuz dün gece çok güzeldi. Teşekkürler. Ne yapıyor Deli Oğuz acaba ya? Toplanıp Yasin mi okuyorsunuz Discord'da? Ne yapıyorsunuz ya? Çinva yirmi ikinci ayında hoş geldin hocam. Teşekkür ederim. Ee, Uğur Park sekizinci ayında. Lemonhead e, ikinci ayında. Madem hayır işlenecek biz de katkıda bulunacağız. Teşekkür ederim arkadaşlar. Yani teşekkür ederim. Ee, Lucky White yirmi birinci ayında hoş geldin hocam. Senin canın Frostpunk'ta çocuk işçi canını çekti. Aa. Yok mu çocuk işçi katletmemiz Frostpunk'ta? Arabaşı mı kayna diyor Deli Oğuz şeyde, Discord'da. Allah'ım ya. Onu bir <laughs> diye yutmamız yok mu? Ee, C C, C C C Team Level iki sub olmuş. Teşekkür ederim. on dört ayda Emirhan diyor ki abi artık döviz haberleri gazetelerde olmayacakmış. Yasaklamış devlet. Reis ne düşünüyorsun? Dolar yedi yirmi altıyı gördü abi. Vallahi dediğinin doğruluk payına e, yorum yapamıyorum kardeşim. Nasıl yorum yapayım yani? Yasak yani bu konu hakkında konuşmamız. E, dolar kaç para şu an ben bilmiyorum mesela. Bunu söylesem ayıp olur yani. Onu söyleyemem ben onu. O o sende kalsın. Tamam mı? Yani söyleyemiyoruz mu şimdi kaç para olduğunu? Dolar deyince birisi mesela tanımıyormuş gibi mi yapmamız lazım? Dolar mı? Kullanmıyorum. Almayayım canım. Abi sana iki bin dolar. Hayır. Almayayım, ben kullanmıyorum. O bayrak dalgalanacak.
O neymiş ya? Türk lirası varken. Kafanı çeviriyorsun direkt. <laughs> Yok öyle bir şey. Bundan sonra dolar molar yok. Benim chatimde dolar falan lafı geçmeyecek. Elit Monkey Kongo'nun join'da Dok Prof Doktor Herbokolog subscribe olmuş. Kendi kendime nasıl subscribe olurum amına koyayım. P C toplayamıyorum abi. Xbox alacağım. beş yüz altı yüz var. Ha, Xbox için para biriktiriyordum. Hadi bakalım, kolay olsun. Flyerman hoş geldin. Ersin Şahin onuncu ayında. Baba Tanga, K S P Kara hoş geldiniz. Eggman yirmi üç ve Aykan Saklı hoş geldiniz efendim.
Росомаха.
Anarşik Penguen ikinci ayında ve Mergen doksan dokuz ikinci ayında. Selamlar abi, iyi yayınlar diyor. Teşekkür ederim. Ee, şey diyeceğim. Bir soru soracağım ve bununla ilgili poll oluştursun sablarım. Çok merak ediyorum yani. Sablarımın da pleblerimin de e, fikrini çok merak ediyorum. Ben bu Survivor'ı çok takip etmiyorum ama Twitter'da gördüm. E, bu Ersin'in çok sevdiği bir köpeği varmış ve ölmüş. Ee, adamın bundan haberi yokmuş. Ben bunu bilmiyordum. Bunu adamdan saklamaları sizce ayıp değil mi? Ayıp mı değil mi? Bunu bir bunu bir sorun bakayım. İnsanlar ne düşünüyor çok merak ediyorum. Konu hakkında çok konuşmayacağım. Siz ne düşünüyorsunuz? Ayıp mı değil mi? Yani adam orada taklalar atıyor, parkurlarda koşuyor. Köpeği öleli ne kadar oldu onu da bilmiyorum tam ama. Etik mi değil mi diye soralım. Ayıp değil mi? Etik mi değil mi?
Росомаха.
Ben mesela Alfred ölse bilmek isterim. Benden saklayanları da döverim mesela. Yok ederim yani.
Росомаха.
Ne, ne çıktı abi? Şey dönüyor mu şu an? Ha dur bakayım ne çıktı? yüzde yetmiş beş ayıp demiş. O zaman hemfikiriz yani. Bu konuda farklı düşünmüyorum herhalde.
Росомаха.
Ha bir video gördüm, adam köpeğin resmini görüp ağlamaya başlıyor lan. Yani ne bileyim. Evladın gibi seviyorsun sonuçta.
Росомаха.
Yok yok bayağı söylememişler ya.
Yılmaz Erdoğan Acun'a söylemeyin demiş abi. Wow. Bilmiyorum. Ben Ersin'in yerinde olsam döndüğümde Yılmaz Erdoğan'a dalardım o zaman. Sorumluluk kimdeyse ona dalardım abi. Net yok ederdim abi. Alfred'in başına bir şey gelecek, bana söylemeyecekler. Hayırdır lan? Olur mu öyle şey abi? Çok ayıp değil mi ya?
Росомаха.
Konseyde söylüyordu Acun, söyleyemedi. Hmm. Benim on bir yıllık muhabbet kuşum var. Ölürse ben biterim. Aga. Aga yani bir şeyin farkındayız değil mi? Evcil hayvanlarımız bizden önce ölecek yani büyük bir ihtimalle. Tabii biz de daha önce ölebiliriz ama bunun farkında olup öyle yaşamak gerekiyor sanırım ya. Ben de yani hiç, hiç hazırlıklı değilim yani Alfred'in başına bir şey gelse ne yaparım bilmiyorum ama Mira da dahil şu anda. Mira da artık evcil hayvanım. Bilmiyorum ama e, evet. Evet. <clears throat> Hoi dört özledim. Sen de bir hareket. E, bir tık ben de özledim Hoi dördü. Bülent ikinci ayın kutlu olsun. dokuzuncu ayında T R T'deki ressam. Ee, bir Papua Yeni Gine e, kınası, kinası iki nokta sıfır yedi Türk Lirası iyi yayınlar. Teşekkür ederiz bu bilgi için. Barisi'ye hoş geldin. E, Grinderman'a altıncı ayında hoş geldiniz. E, Burko Berke hoş geldiniz efendim. Ozi doksan dört ikinci ayında. Benden de Ramazan paketine destek. Teşekkür ederim. Ayıp A K diyen bir Ahmet var. Ahmetler buraya da geldi. Gökdeniz sıfır bir ikinci ayında hoş geldin abi. Friday the thirteenth yok. Friday istemiyoruz ya. Jahrein yirmi üçüncü ayında. Bakayım ekip toplanmış mı? Alo.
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 Ne yapıyorsun?
Alo. Alo.
Alo.
Alo. E bu ne be?
Alo.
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 Ya alo.
Alo.
<chuckles>
Lo lo lo.
Alo.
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 Ya alo.
Dur bir kişi <laughs> bir kişi eksik şu anda. Ali'yi de dürtün.
Sesim gelmiyor mu?
<laughs> Alo, sesim geliyor mu? Alo. <laughs> Alo yazıyorum şey Discord'dan da alo yazıyorum.
Lan alo.
Alo.
Yeter yeter.
Dalga dalga dalga.
Dalga dalga
Dalga dalga dalga.
Alo.
Alo.
dalgalanıyor.
Alo. <chuckles>
Sevdalanıyor.
<laughs> Fırtınada.
Denizin içinde evlen. Ay komşum ağzıma sıçacak, özür dilerim. Çok kusura bakmayın.
Ya burası çok duygusal bir ortam olmuş ya.
Ani
Aa,
<chuckles> Barış beni çok duygulandırdın.
<laughs>
abi.
Aniden duygusal bir ortama düştün.
<chuckles>
Abi şimdi Abi ekibi sayıyorum. Ben, Mesut, Mesut'u tanımıyorsunuz. Mesut, e, Mesut'la tanışmamızı e, ilk görüşte aşk. Onu onu hanım anlatsın. Hanım anlatsın onu. <laughs> Mesut'la tanışmamızı. Anlat aşkım.
Bir gün çok, eee, güzel bir şekilde Valorant oynuyorduk.
Evet.
Cambo ve ben.
Evet.
Oyunda böyle bir pro player gördüm, tamam mı?
Ben.
Bir ışık
E dün oynadık amına koyayım dört vuruyor.
Ben.
ışık saçıyor ya.
Yok yok. Ben ben kalıbımı basarım.
Düşmanı ışığıyla yok ediyor.
Çok iyi.
Yoktu böyle bir şey. Dedim
Ali abi sen de bir şeyler söyler misin?
Ba- Barış, benim okları benim okları bir dojluyor Mesut. Sova'nın oklarını. Aman Allah'ım. <chuckles> İki Sova'ya bunu ortaya bir aldık geçen gün.
Tost edeceklerdi beni Ali.
Adam Dodge Master ya.
Ben Mesut'la oynadım bugün iki maç.
Helal!
Yani aim'i çok iyi. Akıyor.
Helal!
Çok sakin oynuyor değil mi?
Teşekkürler abi.
Tam bir F P S oyuncusu.
Evet evet sakin. Hiç
Evet.
Ya, işte, bana
Tık
tilt olmuyor.
yetişmeye çalışıyorsun değil mi Mesut?
tık tık.
Ama dün benle oynayınca bir tık bir
Efendim abla?
Bana yetişmeye çalışıyorsun değil mi?
kötü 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 oldu çocuk. dört kill aldı dün ya. dört kill ne yani?
Senden sonraki eli aldık bu arada. Adamları ezdik.
Harbiden mi?
Aynen öyle.
Evet.
Vallahi.
Helal.